Evet, güzel ülkemin güzel insanları. Bugün de ressamlık yapmaya karar verdik. En son noktamızı koyduk. Orkide, ıslak orkideli tablo yapmaya karar verdik. Bunun için gerekli malzemeler: üç tane ıslak orkide, bir tane sarkan, bir tane orkide yaprağı, yeşilliklerimiz ve de yosun, kaya yosun. Şu gördüğünüz boşu bu şekilde. Evet, bu şekilde tuvalimizi alıyoruz. Çiçekçinin tuvali ne olacak? Tuval dediğin bizim böyledir. Kaya yosunumuz yapıştırıyoruz. Yapıştırmayı yaparken de telle teli bastırıyoruz. Tel var içerisinde, teli. Teli buraya monte ettikten sonra bu kaya yosunu böyle sonra yapıştırıyoruz. Sonra zaten orkidelerimiz demir saplı olduğu için orkidelerimizi kaya yosuna yapıştırıyoruz. Orkide yaprağını yapıştırıyoruz. Sonra bu sazlar istediğimiz gibi, zaten bu da yosunda olduğu için bütün içerisindeki bunların hepsi telli olduğu için çok rahat takabileceğiniz şekilde en son şu köşeye de üç tane yeşillik atıyoruz. Gördüğünüz gibi olumlu ve olumsuz yorumlar her zaman açıktır.